İçeri geldim, bir baktım tezgahta tarantula. Ne yaparım? Hiç korkmam. Tarantulacı böyle bir spatulanın üzerine alır, uygun bir yere bırakır. Kendi şeker hamurdan tarantulalarımı yapmaya başlarım. Aa, böyle kocaman, sevimli, patlak patlak gözler yapıyoruz biz onlara. Siz onu yiyorsunuz, sizi ısırmıyor bile. Kertenkele, yılan, kurbağa, hiçbirinden korkma. Ay ben <laughs> anakondadan korkmuyorum. Onlardan niye korkayım? Vallahi e-dönüşüm kapıdan girse işte ondan birazcık korkabilirim. E-dönüşüm kocaman bir böyle upuzun kollarıyla böyle sekiz kollu bir ahtapot olurdu böyle. Her kolu ayrı bir bilinmez. Böyle bana elektronik elektronik gelip her taraftan beni sarıyor. Hele de o şey kolları e-faturayla e-imza böyle dolanıyor. Ay ne yapacağımı bilemiyorum. E-fatura, e-imza. Ahtapot, e-dönüşüm ahtapotu. <laughs>
Siz sinirlerinizi bozmayın, tatlı tatlı çalışın. Türkiye Finans'ta KOBİ'ye fobi yok. Dijital dönüşüm sürecinde esnaf ve KOBİ'lerimizin avantajlı ürün ve hizmetlerle yanındayız. Türkiye Finans.